Mega Sports Arena'da röportajlarımız olacak. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Sertaç Komsuoğlu ile birlikteyiz ilk olarak. Sayın Komsuoğlu, karşılaşma ile ilgili görüşleriniz nelerdir efendim?
Öncelikle stüdyoda olan yorumculara ve Fenerbahçe çalışanlara sevgilerimizi iletiyorum buradan. Keza 23 Nisan Çocuk ve Ulusal Egemenlik Bayramımızı kutluyorum. Bugün gönül isterdi ki böyle anlamlı, böyle güzel bir günde taraftarlarımıza bir galibiyet hediye edelim. Maalesef edemedik. Bunun çok nedenleri var. Bugün o nedenlere girmeyeceğim. Bunları İstanbul'a döndüğümüzde zaten konuşacağız. Sadece savaşıyoruz. Çok eksiğimiz var. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci inşallah en kısa sürede sağlıklı bir şekilde atlatacağız. İstanbul'da iki maçımız var. Biz inşallah eksiklerimizden bir bölümünde katılmasıyla İstanbul'daki seriyi lehimize çevireceğimize inanıyorum. Bu mağlubiyetin bize bir Rusya seyahati daha maliyeti olacak belli. O nedenle ben İstanbul'da CSKA'ya karşı 2-2'yi yakalayacağımızı, sonrasında burada da son maçı alacağımıza inanıyorum. Yeter ki oyuncularımız iyileşsinler, oyuncularımızın nefesleri yerine gelsin. Bununla birlikte bir konuyu bir daha gündeme getirmek istiyorum. Yani genelde bu tip şeylerden sonra hakem, rakip, o tarz şeyler konuşuyoruz ama bugün başka bir şey gündeme getirmek istiyorum. Biz Fenerbahçe Beko olarak çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Ülkemizi Avrupa arenasında temsil, bu yatırımların meyvesini de sezon sonunda playoff'a kalarak, arkasından da Final Four'a kalarak almak istiyoruz. Sayın Sağlık Bakanımıza iki kere mektup yazdık. Buradan bunu bir kere de sesli olarak dile getirmek istiyorum. Keza bu yazdığımız mektupları Spor Bakanımızla ve Türkiye Basketbol Federasyonu'yla paylaştık. Biz şu anda korona nedeniyle yaptığımız bütün sezonluk yatırımımız gördüğünüz gibi boşa gidiyor. Yani bu çocukların, oyuncularımızın korona aşısı olması konusunda desteğini bir kez daha istiyorum. Bununla birlikte şunun da altını çizmekte fayda görüyorum. Hani bazen diyorlar başkasının hakkı yenmesin, başkasının hakkına şey yapmayalım. Kesinlikle katılıyorum. Kimsenin hakkında gözümüz olamaz, olmamalı da. Biz burada bize ne getirilirse formül, biz bunu Yani buna ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Ortak bir hareket.
Yani biz zaten her zaman bu tip konularda taleplerimizi Fenerbahçe Beko için değil, basketbolda Avrupa'da mücadele eden gerek Fenerbahçe Beko, gerek Anadolu Efes, gerekse şu anda Karşıyaka sanıyorum devam ediyor. Karşıyaka için yapıyoruz. Biz tamamen bunu bir kulübe özel değil, bütün kulüplere talep ediyoruz. Bizim onun için yani hiçbir zaman bu konularda bireysel hareket etmediğimiz ortada. Yani bu konuya da bir çözüm istiyoruz. Bugün burada korona olan oyuncularımız olsa çok rahat geçeceğimiz bir seri. CSKA'yı gözümüzde büyütmeyelim. Son olarak onu söylemek istiyorum. İstanbul'da biz inşallah oyuncularımızın, eksik oyuncularımızın bir bölümünün tamamı dönemiyor maalesef ama bir bölümün dönmesiyle biz CSKA'yı İstanbul'da muhakkak yeneriz. Yenmekle kalmaz, 2-2'ye getiririz seriyi. Son maç içinde buraya bir daha geliriz. İnşallah oyuncularımız da iyileşirse burada da gördüğünüz gibi seyircili maç oynanıyor. Seyircilerin önünde.
Sayın Komsuoğlu, tam da ben de o noktaya değinmek istiyordum aslında. Seri Ataşehir'e taşınıyor, İstanbul'a taşınıyor.
Evet.
Burada %50 kapasiteyle CSKA Moskova oynadı ama tabii ki Türkiye'de belli kurallar çerçevesi içerisinde hareket etmek durumundayız. Bu anlamda da taraftarlarımıza, camiamıza neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada tabii ki korona ile Türkiye'de topyekun mücadele etmek zorundayız. Bunu da ediyoruz. Etmemiz lazım. Herkesin bu konuya çok dikkat etmesi lazım. Biz bu konuda her zaman gerekli otoritelerle konuşuyoruz. Onlar da bize yani bu şekilde olmasa bile belli oranda destek oluyorlar. Yine o şekilde devam edeceğimize inanıyorum. Yani biz İstanbul'da dediğim gibi böyle tribünleri doldurmasak da gelen az sayıda seyircimizle biz seriyi 2-2'ye getiririz. Ama yani konuşacak çok şey var. Onları konuşursak da hemen problem oluyor. Onları yani problem olduğundan da kaçmıyoruz. Bir değerlendirelim, tartalım, bu geceyi hazmedelim. Onları İstanbul'da konuşacağız ama biz bu seriyi 2-2'ye İstanbul'a getiririz İnşallah. Tabii burada sakatlarımızın ve eksiklerimizin gelmesini özellikle bekliyoruz. Ondan sonra da burada güzel 3-2'yi burada bitiririz. Tabii ki yani kolay bir seri olmayacak. Çok savaşmamız gerekiyor ama savaşacağız. Yani bizim çocuklarımız bu konuda istekliler. Yani hiç en ufak taviz vermeyeceklerine inanıyorum.
Dün, geçen evvelsi gün özür dilerim. Konuştuğumuzda bir şey söylemiştim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen taraftarlarımız yani eleştirsinler, her şeyi desinler ama yani bir beklesinler. Şu seriyi bir görelim. Seriden sonra eleştirsinler. Yani şu seriyi çünkü biz bu arkadaşlarla, bu çocuklarla tamamlayacağız. Keza Türkiye Ligi'nde yine bu ekiple tamamlayacağız. Onlar sosyal medyadan çok rahatlıkla bazı mesajlar atıyorlar ama hepsi bu mesajları okuyor. Hepsi bu mesajları İngilizceye çeviriyor, Fransızcaya çeviriyor ve anormal derecede bu işten motivasyonlarını kaybeder hale geliyorlar. Burada bir bir isim söylemeyeceğim. Ama yani burada sürekli bir mesaj trafiği olduğu için söylüyorum. Yani tek ricam şu seri bitene kadar biraz sabırlı olsunlar. Ben inanıyorum ki ondan sonra bu takım bu seriyi geçecek. Ben tekrar 23 Nisan'ımızı kutluyorum. Bütün çocuklarımızın bu güzel bayramını kutluyorum. Gönül isterdi ki başta söylediğim gibi, çünkü biz 29 Ekim'de İsrail'de Maccabi'yi yenmiştik. Bugün de burada CSKA'yı yeneceğimize çok inanıyorduk. Gönül isterdi ki bugün taraftarlarımıza güzel bir galibiyet edelim, olmadı. Ama kazanırken her şey güzel konuşuyoruz buralarda. Kaybederken de, kaybettiğimizde de burada çıkıp taraftarlarımıza durumu anlatmamız gerekiyor. Ama telafi edeceğiz. İnşallah bu işlerde pes etmek yok. Biz zaten pes eden bir karakterde olan takım değiliz. Bunu telafi edeceğiz. İnşallah gelecek hafta iki maçımızı alarak seriyi 2-2'ye getireceğiz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Cenk de burada.
Değerli açıklamalarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet, yönetim kurulu üyemiz Sayın Sertaç Komsuoğlu'nun açıklamalarını ekranlara getirdik. Takım menajerimiz Cenk Renda şimdi yanımızda. Cenk abi, sana da geçmiş olsun dileyelim bu arada.
Sağ ol ya, sağ ol.
Senin de belinde bir
Ben bir haftadır bel fıtığıyla uğraşıyorum. Yani inanın çektiğim acıyı bir Allah biliyor bir ben biliyorum ama takımla beraber yalnız bırakmak istemedim. Zor günlerde onlarla beraber olmak istedim ama onun için biraz agresif görememiştir taraftarlar. Yani çok zorlanıyorum. Yürürken zorlanıyorum. Ya işte bizim şeyimiz, evet.
seriyle ilgili Moskova iki maç geride kaldı. İstanbul'a taşındı seri.
Öncelikle stüdyoya selamlar. Onları bu gece de üzdük, taraftarlarımızı üzdük. Ama merak etmeyin. Biz Fenerbahçe ruhu burada bütün oyuncularda var. Çubuklu'nun ruhu bütün oyuncularda var. Biz buradan 2-2 yapıp buraya tekrar geleceğiz. Hiç kimse merak etmesin. Biz zaten bu kadar eksik kadroyla biz iki maçta çok başa baş oynuyoruz. Ve Yani İstanbul'daki maçlara benim için, yani ben her zaman ümitliydim. Bence bütün herkesin de şimdi 2-0 dönüyorsun, şey olur ama biz bunları geçeriz. Yeter ki bize inanın, bize desteği devam edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Sadece bir de ben bütün Türk çocuklarına, Fenerbahçe çocuklarına Türkiye Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum.
Çok teşekkür ederim Cenk abi değerli yorumların için.
Fenerbahçe çocukları tüm çocuklar.
Evet, takım menajerimiz Cenk Renda'nın da açıklamalarını ekran